Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar gördüğünüz gibi yine tunus işi bir çalışma yaptım. Malum önümüz yaz. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz delikli bir örnek arkadaşlar. Bunu koton iplerle de çok güzel olur bence. Ve bu anti-pilling iplerle de yapabilirsiniz. Bu yünlerin içinde, iplerin içinde biliyorsunuz fazla yün karışımı yok. Yazlık örgülerde rahatça kullanabilirsiniz. Modelimiz üreyen bir model. Yine düzgün bir model. Şöyle kıyılarında iki sıra iki ilmek düz yürüttüm dikişi için. Arka yüzü de yine bu şekilde. Arkası bile örnek gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir örnek çıktı ortaya. Dediğim gibi yapımında anti-pilling özelliği olan bebe yünlerinden kullandım ve 3,5 numaralı da tığ kullandım. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlıyorsunuz. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir tane sıkılama zincirini yaptıktan sonra şöyle bakın iki tane kenar ilmeği için, sonrasında 1 2 3 tane bir örnek için, 1 2 3 tane bir örnek için, yine 1 2 3 tane bir örnek için zincir çektim. 3 örnek üzerine gösteriyorum. 2 tane de yine kenar ilmeği. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimi topluyorum. Şöyle topladıktan sonra hemen geri alıyorum. Bundan sonraki model yapımına, bundan sonraki sırada model yapımına başlıyorum. Şimdi tığımdaki kenar ilmeğim, hemen yanındaki ilmeği tek olarak şöyle örüyorum. Bu iki ilmeği geriye alıp Şu öndekini tekrar tığıma alıyorum. Böyle bir yükseltme yaptım. Bunu sadece model yaptığımız sırada yapıyoruz. Sonra arada bir sıra bu şekilde düz örgümüz var. O sırada bu yükseltme işlemini yapmıyoruz. Şimdi sırada 3 ilmeğimiz var. Üçünü birlikte tığıma takıyorum. Şöyle ilmeği çıkarıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 3 ilmeği tığıma takıyorum. Çıkarıyorum ve 3 tane zincir. Yine 3 ilmeği tığıma taktım. 3 tane zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi burada yine 2 ilmeğim var. Bunları şöyle bir defa örüp 2 ilmeği geriye topladıktan sonra öndeki ilmeği bir kez daha şöyle tığıma alıyorum. Burada da bir yükseltme yaptım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 2 ilmeği geriye aldıktan sonra burada bir tane zincir çekiyorum. 3 zincir çektiğim ilmeği geriye alıyorum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 2. Kıyılarda bir, aralarda 2 zincir çekerek ilmeklerimizi topluyoruz. Yine kıyıda bir tane ve iki kenar ilmeğimi şöyle aldıktan sonra ilk örneğimiz hazır. Şimdi bu sırada diğer örneğimiz için zemin hazırlıyoruz. Şu zincir çektiğimiz yerlerden ilmek çıkararak kenar ilmeğimi yine şöyle ördüm. Burada sadece bir kere örüyoruz. Sonra bir zincir çekmiştim. Oradan bir ilmek çıkardım. Sıradaki ilmeği şöyle tek olarak ördüm. Bu aradan iki ilmek çıkarıyorum. 2 zincir çekmiştik. 2 tane ilmek çıkardım. Yine zincir olan ilmeği tek olarak ördüm. 2 tane ilmek çıkardım. Bir tane yine ördüm ve bu kıyıda da bir zincir çekmiştik. Yine bir tane ilmek çıkarıp iki tane kenar ilmeğimi örüyorum ve sıralımı tamamladım. Şimdi geriye topluyoruz ve yine şu yaptığımız işlemin aynını yaparak devam ediyoruz.
Tığımdaki kenar ilmeğim, hemen bir ilmek ördüm, geriye aldım. Şöyle bir kere daha ördükten sonra burada bir yükseklik yaptım yine. Ve hemen sıradaki 3 ilmeği tığıma alarak 3 zincir çekiyorum. 3 ilmeği alıyorum. 3 zincir. Yine 3 zincir. Ve kıyı ilmeklerimi yine iki defa örerek devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz son derece kolay. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.